Sol, sağ. Bir alışveriş merkezinde market, kasap, berber ve eczane dükkanları yan yana durmaktadır. Bu dükkanlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Market, kasabın solunda, eczanenin sağındadır. Market, kasabın solunda, eczanenin sağındadır. Berber, eczanenin sağında, eczanenin sağında, marketin solundadır. Buna göre soldan ikinci dükkan ile sağdan ikinci dükkan aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A. Soldan ikinci berber, sağdan ikinci kasap. B. Soldan ikinci kasap, sağdan ikinci eczane. C. Soldan ikinci berber, sağdan ikinci market. D. Soldan ikinci kasap, sağdan ikinci berber. Sıralamamız E, B, M, K şeklinde olacak. E, B, M, K şeklinde olacak. Soldan ikinci olan berber, sağdan ikinci olan market. Cevabımız C seçeneğidir. Müşterilerine haftanın yedi günü sadece çorba veren bir lokanta ile ilgili şunlar bilinmektedir. Menüde mercimek, ezogelin, yayla ve şehriye çorbaları vardır. Bütün çorbalar haftada en az bir kere çıkmaktadır. Şimdi haftanın yedi günü var, yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Pazar ve pazartesi günleri aynı çorba, salı günü ise ezogelin çorbası vardır. Şimdi pazar ve pazartesi günleri aynı çorbalar vardı. Onları işaretledik. Salı günü ezogelin çorbası var. Çarşamba ve cumartesi günleri şehriye çorbası var. Çarşamba ve cumartesi günü şehriye çorbası var. Ezogelin çorbasının olduğu günlerden hemen sonraki günlerde şehriye çorbası vardır. O zaman cuma günü de ezogelin çorbası var. Şimdi hangi günler kaldı? Pazartesi, pazar ve perşembe günü kaldı. Şimdi perşembe günü, pazartesi ve pazar günleri olabilecek olan çorbalar mercimek çorbası olabilir ya da yayla çorbası olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Cuma günleri ezogelin çorbası vardır. Evet, cuma günleri ezogelin çorbası vardır. B. Pazartesi günleri mercimek çorbası vardır. Olabilir.
C. Perşembe günleri yayla çorbası vardır. Olabilir. D. Pazar günleri şehriye çorbası vardır. Pazar günleri şehriye çorbası yoktur. Ya mercimek ya da yayla çorbası vardır. Cevabımız D seçeneğidir. Pınar, Seher ve Seda bir lokantaya giderler. Lokantada yer alan menüler şu şekildedir. Menü bir, mercimek çorbası, pilav, kuzu tandır, ayran. Menü iki, yayla çorbası, makarna, kaşarlı pide, kola. Menü üç, mercimek çorbası, makarna, dana şiş, şalgam suyu. Bu üç arkadaş için şunlar bilinmektedir. Pınar vejetaryen olduğu için et yememektedir. O zaman Pınar ikinci menüyü seçmiştir. Seda'nın asitli içeceklere alerjisi vardır. O zaman Seda ikinci menüyü seçemez, birinci veya üçüncü menüyü seçebilir. Seher et ürünleriyle süt ürünlerini bir arada tüketmemektedir. O zaman Seher birinci menüyü seçemez, ikinci veya üçüncü menüyü seçebilir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Seher iki veya üçüncü menüyü sipariş edebilir. Evet, Seher iki veya üçüncü menüyü sipariş edebilir. B. Seda bir veya üçüncü menüyü sipariş edebilir. Evet. C. Pınar ile Seher ikinci menüyü sipariş edebilir. Evet, ikinci menüyü sipariş edebilirler. D. Seher ve Seda birinci menüyü sipariş edebilir. Hayır, Seher birinci menüyü sipariş edemez. Cevabımız D seçeneğidir. Nazmi Dede, Mustafa Dede, Neslihan Teyze, Ayşe Teyze ve Süleyman Amca emekli maaşlarını almak için bankamatik sırasına girmişlerdir. Sıra hakkında şunlar bilinmektedir. Banka görevlisi de sıradadır. Nazmi Dede, Mustafa Dede'nin hemen önünde ve Ayşe teyzenin hemen arkasındadır. Süleyman amca altıncı sıradadır. Neslihan teyze ile Ayşe teyze arasında iki kişi vardır ve Ayşe teyze daha öndedir. Nazmi dedenin üçüncü sırada olduğu bilindiğine göre bankamatik sırasındaki ilk beş kişinin isimleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? A. Banka görevlisi Ayşe, Nazmi, Neslihan, Mustafa. B. Banka görevlisi Ayşe, Nazmi, Mustafa, Neslihan. C. Ayşe, Nazmi, Mustafa, banka görevlisi Neslihan. D. Ayşe, Neslihan, Nazmi, Mustafa, banka görevlisi. Şimdi sıralamamızı oluşturalım. altı kişi var. Nazmi Dede üçüncü sırada.
Süleyman amca altıncı sırada. Nazmi dede Mustafa dedenin hemen önünde. Ayşe teyzenin hemen arkasında. Neslihan teyze ile Ayşe teyze arasında iki kişi vardır. Ve Ayşe teyze daha öndedir. Neslihan teyze ile Ayşe teyze arasında iki kişi vardır ve Ayşe teyze daha öndedir. O zaman beşinci sırada Neslihan teyze var. Birinci sırada da banka görevlisi var. Sıralamamız banka görevlisi, Ayşe teyze, Nazmi dede, Mustafa dede, Neslihan teyze ve Süleyman amca şeklinde olacak. İlk beş kişi banka görevlisi Ayşe, Nazmi, Mustafa, Neslihan. Cevabımız B seçeneğidir.